Muhterem Müslümanlar, Yusuf Suresi ayet seksen üç. Kâle bel sevvelet lekum enfusukum emra fesabrun cemil. Asallahu en ye'tiyeni bihim cemi'a innehu huvel alimul hakim. Yakup, hayır, bu işin içinde bir iş var. Belli ki kıskançlık duygularınız sizi yine bir kötülüğe sürüklemiş. Artık bana düşen Allah'a güzelce sabretmektir. Umulur ki Allah onların hepsini bana getirir. Çünkü O her şeyi bilen ve her şeyi hikmet üzere yapandır dedi. Evet muhterem Müslümanlar, Yakup Aleyhisselam oğullarını dikkatlice dinledi ama olayın içinde bir iş olduğunu fark etti. Hayatına ve ahlakına şahit olduğu Bünyamin kesinlikle hırsız olamazdı. Ortalıkta ne dönüyordu? Onu pek kestiremedi. Yakup Aleyhisselam bu sebeple çocuklarına tamamen de güvenmedi, güvenemedi. Önceki hallerini göz önüne alarak olaya biraz temkinli yaklaştı. Anlatılanlar doğru gibi gözükse de yine de oğullarını masum görmek istemedi. Yakup Aleyhisselam oğullarının hayatlarında kayda değer bir değişim görmediği için yine olumsuz bir şeyler yaptıklarını düşündü. Çünkü insan hayatına çeki düzen vermez, yani tövbe etmezse şeytanda olduğu gibi daha büyük hataları işlemeye cüret edebilirdi. Nitekim şeytan ilk günahını önce secde etmeyerek gerçekleştirdi. Bu yanlışına tövbe etmeyip isyan hareketini daha da ileriye götürdü, kibirlendi ve küstahça açıklamalarda bulundu. Böylece Allah'a karşı gelerek kafirlerden oldu. İş bununla da kalmadı, ardından haşa Allah'a akıl vermeye çalıştı ve insanlığı saptırmak için özel istekte bulundu. İşte bütün bunların hepsi ilk işlediği günahtan, yani secdeden kaçınmasından sonra oldu. Evet muhterem Müslümanlar, oğullarının geçmişlerine vakıf olan Yakup Aleyhisselam, hayır bu işin içinde bir iş var, belli ki kıskançlık duygularınız sizi yine bir kötülüğe sürüklemiştir dedi. Böylece durumdan vaziyet çıkaran Yakup Aleyhisselam Allah'ın kendisini yeni bir imtihanla ağırladığını anladı. Yine Allah'tan yardım alarak sabrı cemil ile bu sıkıntıların aşılması gerektiğine inandı. Bu konuda da imanını ortaya koydu ve hiçbir zaman Allah'tan ümidini kesmedi. Rabbim bütün çocuklarımı bana bir gün mutlaka getirecektir diyerek Rabbinden yardım istedi, Rabbine teslim oldu. Yeniden oğlu Yusuf'u, Bünyamin'e büyük oğlunun tekrar geleceğinin ümidini dile getirdi. Muhterem Müslümanlar, bu gibi özel durumlar için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Kendinizi suizanla koruma altına alın.
Kendinizi suizanla koruma altına alın. Bir diğer hadis, insanlara karşı beslenen iyi niyet çoğunlukla pişmanlıkla biter. İnsanlara karşı beslenen iyi niyet çoğunlukla pişmanlıkla biter. Hadislerden de anlaşılacağı üzere bazen fitnenin kol gezdiği durumlarda suizan, bardağın boş tarafını esas alma zarureti doğabilir. Çünkü aklı başında bir kişi olumsuzlukla sonuçlanan bir olaya ikinci kez teşebbüs etmek istemez. Yine bir hadiste aklı başında bir mümin aynı delikten iki defa sokulmaz, ısırılmaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh bu konu hakkında şöyle bir tespitte bulunur. İnsanlara öyle bir zaman gelir ki o gün bazı insanlar toplum içinde yaşarlar. Kızarlarsa ancak kendi çıkarlarına dokunduğu için kızarlar. Eğer sevinirlerse yine kendi çıkarları için sevinirler. Olaya hep kendi açılarından bakarlar. İşte o zaman gelince olması gereken şey insanlara karşı suizanla kılı kırk yararak kendini koruma altına almaktır. Yine bir başka hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular. Şu üç şey hakkında dikkatli olun. Toplumların sapmasına sebep olan alimin hatası, münafığın Kur'an'ın arkasına sığınarak tartışması, hayatı yaşanmaz hale getiren dünya. Birinci, toplumların sapmasına sebep olan alimin hatası. Alimin hatasına gelince bu tür alimler doğru bir iş yapsa bile dininizi, hayatınızı hemen ona göre belirlemeyin. Hata ettiklerinde ise bu kişiler hakkında ümidinizi yitirmeyin. Şu hadisi kulaklarınıza küpe edin. Peygamber aleyhisselam buyuruyor. Tuhaf olan iki şey vardır. Biri anlayışı kıt, dengesiz birinden gelen hikmetli bir söz. Bunu kabul edin. Diğeri de hikmet ehlinden birinin söylediği anlamsız basit bir sözdür ki onu da görmezlikten gelin. Gerçek şu ki her uysal kişinin ayağı kayar, her hikmet ehlinde de tecrübe bulunur. Yine ikincisi muhterem Müslümanlar, münafığın Kur'an'ın arkasına sığınarak tartışması, tartışma yapmasına gelince, yolları aydınlatan lambalar gibi Kur'an'ın da lambaları vardır. Bunun için münafık karakterli kişilerin Kur'an'dan delil getirerek söylediklerine hemen inanmayın. Maksadını kavramak için karanlıklardan aydınlığa çıkaran Kur'an'ı kılavuz edinin. Bildiğiniz bir doğruyu bu kişide bulursanız onu alın. Kabul edemeyeceğiniz bir şeyi söyler ise o takdirde meseleyi alimlerinize arz edin. Üçüncüsü ise muhterem Müslümanlar, hayatı yaşanmaz hale getiren dünyaya gelince Allah-u Teala zenginliğini kimin kalbine yerleştirmişse asıl zengin o kişidir.
Allah Teala zenginliği kimin kalbine yerleştirmişse asıl zengin o kişidir. Evet, bu hadisi tekrar okuyarak bitirmiş olayım hutbemi. Toplumların sapmasına sebep olan alimin hatası, münafığın Kur'an'ın arkasına sığınarak tartışması, hayatı yaşanmaz hale getiren dünya. Bu üç şey hakkında dikkatli olun diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam.